Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki ben bir tane video çektim. Da aslında aynı gün çekiyorum yine. Her neyse. Şimdi kuzenimi tanıtacağım arkadaşlar. Böyle ben kendimden bahsetmedim ya. Burada da kendimden de bahsedeceğim. Şimdi kuzenimi tanıtacağım. Bir saniye bekleyin. O geliyor şimdi. Gel hadi Umut.
Selam arkadaşlar. Beni göstersene.
Gel buraya.
Selam arkadaşlar. Ben Umut'um.
Merhaba.
Adım Umut. Ben de YouTube kanalı açmak isterim Feraye gibi ama açamadım yani.
Babası izin vermiyor arkadaşlar. Yani benim amcam.
Ben kendim yani bu benim kuzenim olur. Benim bir tane ablam vardır Ayşe'den adı. Onunla da video çekeceğiz. Sakın kaçırmayın. Benim diyeceklerim bitti valla.
Kendinden bahset arkadaşlara.
Benim telefonum yok ama bana küçük bir telefon var. Babaannem verdi. Babaannem de burada evde şu an.
Dakika.
Ablamla babam cenazeye gittiler. Cenazede birisi öldü de kaza yaptı bizden biri.
Evet.
Muhammed Alettin dedem öldü de araba kazasında dün.
Evet.
Allah rahmet eylesin dersiniz yoruma.
Allah rahmet eylesin valla.
Allah rahmet eylesin deyin.
Evet arkadaşlar, şimdi ben kendimden bahsedeyim.
Valla.
Ben oyunları çok seven bir kişiyim.
Ben Roblox oynuyorum. PUBG oynuyorum. Eskiden Fortnite oynuyordum.
Ben hepsini oynuyorum arkadaşlar.
Bıraktım. Brawl Stars da oynuyorum.
Ve ben hepsini oynuyorum.
Toca Boca da oynuyorum.
Ben hepsini oynuyorum. Her neyse arkadaşlar.
Earthcraft oynuyorum.
Ben de kendimden bahsedeyim. Ben oyunları çok severim. Hatta siz isterseniz oyun videoları da çekerim.
Evet. Arkadaşlar biz tabletten oyun hem siz görebiliyorsunuz hem de biz oyun oynuyoruz. Onu biz bilmiyoruz. O yüzden Feraye
Ben biliyorum.
buradan şey yapacak. Ben babaannemin telefonundan PUBG oynayacağım.
Hayır, öyle değil. Öyle değil. Benim ekran kaydedicim var. Onunla yapıyorum ben onları.
Hı.
Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Biz kendimizden bahsettik. Eğer oyun
İstiyorsanız şimdi de oyun videosu çekebiliriz.
yok, isterseniz siz yoruma yazın oyun videolarını. Ben yarın çekerim arkadaşlar. Belki bugün de çekebilirim. Bilmiyorum, müsait olursa.
Akşam vlog da yapabiliriz. Vlog.
Hayır, akşam film gece pijama partisi yapacağız akşam arkadaşlar. Böyle mısır falan patlatacağız, film açacağız, daha bir sürü şey arkadaşlar. Akşama bekleyin. Şimdilik bu video bu kadar. Belki tekrar yayınlarız.
Arkadaşlar akşam pijama partisi yaparken de biz video çekecek çekeceğiz.
Evet ama akşam arkadaşlar ben burada kalmayacağım. Ama sonraki günler 3 gün falan burada kalacağım. Ama bu akşam pijama partisini yaparız yani. Ama ben sonrasında eve giderim arkadaşlar. Her neyse bu video bu kadardı. Görüşürüz.
Arkadaşlar dışarıda da video çekeceğiz biz. Şu an biz arkadaşlar dışarıya çıktığında tabletimizi alacağız. İkimiz gideceğiz.
Ama
Herkes işte dışarıya çekip gidip video çekeceğiz.
evet.
Feraye hem kendinde hem kendi arkadaşlarıyla oynayacak. Feraye hem de beni futbol maç yaparken çekecek.
Çekeceğim. Her neyse arkadaşlar bay bay.
Bay bay, görüşürüz. Abonelerinizi bekliyoruz.
Görüşürüz.